Arkadaşlar merhabalar. İkinci bölümümüzün dördüncü testiyle kitabımızı çözmeye devam edelim. Birinci soruya baktığımızda buna göre çay ve su bardağındaki suyun değerlerinden hangisi kesinlikle birbirine eşittir denilmiş. Şimdi gençler, Özgür içinde su bulunan sürahiyi eline alarak şekildeki çay ve su bardağını suyla dolduruyor diyor. Buna göre maddenin e, maddeler arasında kütle ve hacim hakkında yorum yapılamaz ama maddelerin aynı su olduğu için, aynı maddeden doldurdukları için kesinlikle öz kütleleri eşit olacağı için cevap yalnız üç C şıkkı. İkinci soruya geçelim. Hacmi V bir olan bir kapta V iki hacminde sıvı vardır. Kaba D öz kütleli taş parçası bırakıldığında tamamen batıyor ve kaptan V üç hacminde sıvı taşıyorsa eğer kabın kütlesi neyle bulunur denilmiş. Şimdi arkadaşlar taşma seviyesine kadar V bir hacminde bir e, kabımız var. Ve buradan arkadaşlar şunu bir taş bırakıldığında taşı suyun içerisine attığımızda başlangıçta V iki idi. Taşı suyun içerisine attığımız vakit kaptan V üç hacminde aynı zamanda ne oluyor? Suyun taştığını söyleniyorsa eğer buradaki değişen miktar nedir arkadaşlar? Cismin hacmini verecektir. Bu durumda taşın hacmini yazmak istersek ne olacaktır? V bir eksi V iki değişim miktarı artı ekstradan da V üçlük bir taşma meydana getirmiştir. O zaman taşın kütlesini sorduğu için D eşittir M çarpı D eşittir M bölü V'den M'i çekersek D çarpı V olarak ifade edilir. O zaman M eşittir D çarpı taşın hacmi V bir eksi V iki artı V üç olacak şekilde bulunur. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda saf bir madde ile ilgili olarak bilindiğine göre bu maddenin doğal haline ait tanecik modeli hangisidir deniliyor. Yargılarımızı veya bilgimizi okuyalım. Taneciklerin birbirinden bağımsız olarak hareket ettiği, bulundukları kabın içine tamamen dağıldıkları ve akma özelliği olan özellik kime ait olduğu yazılmış arkadaşlar. Gaz moleküllerinin özelliklerinden bahsettiği için cevabımız B şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. Saf bir sıvıya ait iki büyüklük arasındaki değişim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre bir ve iki büyüklüğü hangisi olabilir? Şimdi biliyorsunuz sabit sıcaklık ve basınçta maddelerin öz kütlesi değişmez. O zaman birinci grafiğin birinci bölüm öz kütle olarak değerlendirirken ikinci bölüme hacim de yazabiliriz. Kütle de yazabiliriz gençler. Şıklarımızı, yargılarımızı aynı zamanda değerlendirirsek sadece tek bir şık vermiş. Öz kütle ile hacim. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geçelim. Deniz kenarında oturmakta olan Eray suya tahta ve odun parçaları attığında suda yüzdüğünü ve taş parçalarının ise suyun, su, suya battığı görmek, görülmektedir. Buna göre farklı olmasının nedeni nedir diye sorulmuş. Şimdi biliyorsunuz ki bir maddenin su içerisindeki veya sıvı içerisindeki durumunu belirleyen özellik nedir gençler? Öz kütle olacaktır. Cevabımız Adana.
Adın altıncı soruya geçtiğimizde tabloda bazı maddelerle ilgili ve bu maddeleri sıkıştırılabilen öteleme akışkanlık varsa artı yoksa eksi işaretiyle gösterilmiştir diyor. Buna göre tabloda hangi maddede yanlış işaretleme yapılmıştır? Şimdi verilen maddeleri okuyalım. Meyve suyu sıvıdır, sıkıştırılabilir. Öteleme akışkanlık özelliği olarak verilmiş, doğru. Doğalgaz, gazlar biliyorsunuz arkadaşlar hem sıkıştırılabilir hem de akışkanlık özelliği olduğu için yanlış ifade kullanıldığı için cevabımız D şıkkı olacaktır. Yedinci soruya geçelim. Tarihi kalıntıların bulunduğu bölgede define arayan Murat ile Olcay bir metal para buluyorlar. Bu metal parçalarıyla ilgili gözlemler yaptıktan sonra bu metal para saf altından yapılmıştır hipotezini ileri sürmektedirler. Buna göre bu hipotezin doğru olup olmadığını kanıtlamak için bu metale ait aşağıdaki niceliklerden hangisinin bulunması tek başına yeterli olur diyor. Biliyorsunuz maddelerin ayırt edici özelliği olan öz kütleyi bilmemiz yeterli olacaktır gençler. Cevabımız D şıkkı. Sekizinci soruya baktığımızda taşma seviyesine kadar suyla dolu şekildeki kaba öz kütlesi iki nokta yedi gram bölü santimetre küp olan alüminyum küre bırakılınca elli gram su taşıyormuş. Evet, taşan miktarın kütlesi arkadaşlar elli gram olarak verildi. Küre suya tamamen battığına göre kürenin kütlesi kaç gramdır deniliyor. Şimdi gençler ben bu cismi suyun içerisine attığımda tamamen battığına göre diyor. Buna göre ne yapabiliriz? Şimdi taşan suyun kütlesi belli ise taşan suyun kütlesini biz nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Taşan suyun kütlesi batan hacim çarpı sıvının yoğunluğu. Burada sıvımızın yoğunluğu su olarak değerlendirebiliriz. O zaman M taşan kütle eşittir. Batan hacim aynı zamanda cismin hacmidir. Suyun yoğunluğu da birdir. Bu durumda gençler cismin hacmi taşan miktar elli gram olduğu için taşan suyun taşan suyun elli gram olduğu için cismin hacmi de elli santimetre küp olarak değerlendirilir. Kürenin kütlesini sormuş bize. D eşittir M bölü V'den. Buradan M'i çektiğimizde D çarpı V olarak bulunabilir. M eşittir o zaman. Yoğunluk iki nokta yedi olarak verilmiş. Hacim de elli olduğuna göre sadeleştirmeyi yaparsak yüz otuz beş gram olduğu bulunur. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soruya geçelim. Şekildeki özdeş kaplarda K kabında öz kütlesi üç D olan sıvıdan beş V, L'de öz kütlesi iki D olan sıvıdan altı V, M'de ise öz kütlesi üç D olan sıvıdan dokuz V sıvılar vardır. Buna göre Özgürcan hangi işlemleri ayrı ayrı yaparsa üç kaptaki sıvı kütleleri birbirine eşit olur denilmiş. Şimdi gençler burada K'nın kütlesini değerlendirmek istersek üç kere beş biliyorsunuz kütle nasıl bulunabilir? D çarpı V ile bulunabilir. Bu durumda her biri için düşünürsek on beş D V'lik bir kütle. M için düşünürsek eğer iki kere altı, on iki D V'lik bir kütle. dokuz kere bir, dokuz D V'lik bir kütle olduğunu söyleyebiliriz. Her üç kaptaki kütlelerin birbirine eşit olmasını istiyorsa ilk başta bir ortalama bir kütleyi bulalım gençler. Her bir değer için ortalama değeri bulalım. on beş, on iki, dokuz yani M K artı M L artı M M için üç kap üç kaba bölüneceği için M ortalama eşittir diyoruz. on beş tane D V artı on iki tane D V artı dokuz tane D V bölü üçten M ortalama eşittir diyoruz. on iki gençler buradan yirmi yedi, otuz altı bölü üçten on iki D V olduğu görülür. Bu durumda gençler zaten o zaman L'de herhangi bir değişiklik olmaz. O zaman benim yapacağım işlem ne olmasıdır? Ne olması gerekir? Şu şekilde on beş dokuz eğer buradan buraya aktaracağım kütle miktarımız üç D V'lik olacak ki buradaki dokuz üç daha on iki, on beşten üç çıkarsa on iki olduğu görülebilir. O zaman yargılarımızı okuduğumuzda K kabından L kabına iki V hacmi sıvı dökmek, bu işlem yanlış olur gençler. K'dan M'ye ve hacmi sıvı dökmek. Şimdi gençler K'dan M'ye sıvı aktardığı bellidir. Ne kadarlık, kaç hacimlik olduğu üç D V demiştik. Şimdi yoğunluk üç V ise eğer o zaman aktaracağımız miktar, kütle miktarı, aktaracağımız kütle miktarı üç D V ise yoğunluğumuz zaten üç D'ydi. Aktaracağımız hacim ne olacaktır? V kadarlık olacaktır. O zaman ikinci yargımız doğru olacaktır. L kabından M kabına ve hacminde sıvı dökmek. Gençler L'den M'ye aktarım olmayacağı için cevabımız yalnız iki B şıkkı olacaktır. onuncu soruya geçtiğimizde. Şimdi düşey kesiti şekil birdeki gibi olan kapta iki yüz santimetre küplük su vardır. Bu kaba bir taş bırakıldığında kapta su şekil ikideki gibi iki yüz elli santimetre küp olduğu görülüyor. Taşın öz kütlesi beş gram bölü santimetre küp olduğuna göre taş suya bırakıldığında kabın kütlesi kaç gram artar deniliyor. Şimdi gençler biliyorsunuz ki yeri değişen sıvının hacmi cismin batan hacmidir. Bu soruda aynı zamanda cismin batan hacmi cismin hacmine eşittir. Cismin hacmini bulmak istersek ne diyeceğiz o zaman? iki yüz elli santimetre küpten ben iki yüz santimetre küplük bir hacim çıkartırsam fark olarak elli santimetre küp olduğunu göreceğiz. Bu durumda e, taşın öz kütlesi kaçtır gençler? Taşın öz kütlesi beş olarak verilmiş. O zaman ben D eşittir M bölü V'den M'i çekersem bu durumda D çarpı V olacaktır. Taşın kütlesi e, yoğunluğumuz beş. Taşın kütle hacmi de zaten elli olarak bulmuştuk. O zaman bu kapta taşma olmadığı için kaptaki ağırlaşma miktarı iki yüz elli gram olduğu görülür. Cevabımız E şıkkı. on birinci soruya bakalım. Havadaki su buharı yoğunlaşarak yağmur damlaları haline gelerek yağarken bu durumda aşağıdaki yapılan yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi gençler su buharı neye dönüşüyor? Yağmur damlalarına. Yani buradaki dönüşüm nedir? Gaz halinden sıvı haline geçiştir.
Yargılarımıza bakalım, şıklarımıza. Gazdan sıvıya geçiş için moleküller arası çekim kuvveti artar, doğru. Hacmi azalır, doğru. Moleküller arası boşluk artar demiş. Hayır gençler, moleküller arası boşluk azalacağı için cevabımız C şıkkı olur. Öz kütle artar zaten. Öz sıcaklık azaldığı için değişmeyen madde miktarımız da kütleydi. O zaman cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, testimizin sor-, son sorusuna baktığımızda su bulunan kaba sadece K cismi bırakıldığında su seviyesi seksen santimetre küpü, L bırakıldığında yetmiş santimetre küpü, K ve L birlikte bırakıldığında yüz santimetre küpü gösteriyor. Buna göre verilerden hangileri bulunabilir? Şimdi şekillerimizi inceleyelim. K, L bir de K L birlikte verilmiş. Şimdi gençler, ben burada bir L cismini görüyorum. K cismini eklediğimde su seviyesindeki değişim otuz olmuş mu? O zaman ben buradaki K'nın hacmine değişen miktar, buradaki yeri değişen cismin hacmi, cismin, e, eklenen cismin hacmi olacağı için yüzden yetmişi çıkardığımda buradaki değişimi sağlayan kimdir? K'dır. O zaman K'nın hacmi otuz santimetre küp olduğunu, aynı şekilde eğer K yalnız varken seksen ise bu durumda sekseni çıkarttığımda o zaman cismin aynı zamanda suyun başlangıçtaki boş halinde seksenden otuz çıkardığımızda elli santimetre küp olduğunu, e, L için düşünürsek şayet yetmişten elliyi çıkarttığımızda ise L'nin hacminin de yirmi santimetre küp olduğunu bulabiliriz. O zaman K'nın hacmi de, L'nin hacmi de ve suyun hacmi de bulunabileceği için cevabımız E şıkkı.